Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine kılıçlar ile köylüler ile deneyler yapacağız arkadaşlar. Videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Şöyle diye bir anda <laughs> gelebilir yani arkadaşlar, bilmiyorum. Şu an kalp gelir mi gel ama like ve yorum atıp abone olursanız belki gelebilir arkadaşlar. Yine bir köydeyiz. Bu köylülerin <laughs> benden çektiğine. Burada sandıklarımız var. Bu sandıklardan eşyalar vesaire craftlayacağız arkadaşlar. Siz de bunu kendi Minecraft'ınızda deneyip arkadaşlar arkadaşlarınıza iyilik yapmış olabilirsiniz. Şimdi burada bir tane çubuğumuz var. Bir tane lav kovası, bir tane de TNT'miz var. Crafting table'a bıraktığımızda bize güzel bir tane kılıç verecek arkadaşlar. Bakalım ne gibi kılıç verdi. Evet, bu Explosive Sword. Evet arkadaşlar, şimdi bu çok değişik bir şey. Neymiş bu? Bakayım. Bir şey yapmıyor. Bir tane golemde mi denesek? Golemde deneyelim şimdi. Bakalım arkadaşlar, goleme vurduğumuzda Allah seni kahretmesin. O ne öyle? Abi dur dur. Bekle bekle, özür dilerim. Umarım sen de patlarsın. Patla. Patla. Creeper patlamıyor. Baksanıza böyle kaldı. Koca balon kafaya benzedi ya. <laughs> Bakayım ben burada mıyım? Tamam. Arkadaşlar bu niye patlamadı? Normalde bak bir şey diyeceğim. Iron Golem'in Creeper'ları öldürmesi lazım. Korkuyorsun değil mi? Var ya, Allah seni kahretmesin. Dur dur abi, ne olur. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Dur, tamam. Tamam, özür dileriz. Bu ne oğlum? Lan bıraktım, tamam. <laughs> Köyü mahvettim. Bir böyle bir şey yok. Dur dur, sakin olun, tamam mı? Siz var ya çok kötüsünüz. Bana troll eşya satmışlar. İnşallah benim sandıklarım patlamamıştır. Patlamamıştır. Patlamış, tamam. Arkadaşlar buradan kaçabilir miyiz? Bu kılıç çok tehlikeli. <laughs> Gerçekten. İnanılmaz tehlikeli de. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bütün eşyaları envanterime alayım. Buradaki sandıklar gitti mi? Allah var ya, az daha sandıklarım gidiyor. Dur abi, ne olur gelme sen. <laughs> Gelme, dur. Dur bekle. Bekle bekle. Bir sürü sandığım gitti galiba. Bakayım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. <gasps> Bu gitti mi? Aha, bir tane daha kalmış. Bir şey diyeceğim. Benim kaç tane kılıcım vardı bilmiyorum ki. Bir sayalım. Bir 6 tane falan olması lazım. Ben şimdi bunu kullanırsam yine öleceğim. Gel gel patla gel. Gel gel. Gel ben seni uzakta bir patlatayım da akıllan. Çünkü yoksa beni öldüreceksin sen. Gel bir iki dakika gel. Gel gel, sen de gel. Sen de gel. Tavuk gelmesin. Tamam. Al. Ne oldu? Daha fazla çıktı. Tamam, sen de patla. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu kılıcı kullanmayalım şimdilik. Ben buradan bir tane çubuk aldım. Bir tane end gözü aldım. Bir tane de ejderha kafatası aldım, geliyor. Dur. Dur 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 dur. Oraya girmeyelim. Şimdilik onlar orada dururken arkadaşlar bizim oraya girmemiz birazcık tehlikeli olur. Köyün de yarısını mahvettik zaten. Bir tane crafting table yapalım. Crafting table'ın yanına yaklaşamıyorum ya. Ejderha kafatası, end gözü ve ender gözüymüş işte arkadaşlar. Bunları aldığımızda bize bir tane ender sword diye bir şey geldi. Ne işe yarıyor bu? Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu denemeye korkuyorum. Şuranın haline bak ya. Burayı var ya mahvetmişler gerçekten. Kim yaptı bilmiyorum. Bunu arkadaşlarınızın evinde deneyin. <laughs> Düşünsenize deniyorsunuz, arkadaşınızın evi yok oluyor böyle. <laughs> Çok değişik olur. Ben buna vurduğumda ne oluyor? Allah dur. Bu ne saçma bir şey ya. Creeper'la benim yerimi değiştirdi. Böyle bir şey olabilir mi? Gel bir gel. 2 dakika gel. Bakayım. Bir yere atıyor ama nereye atıyor bilmiyorum. Enteresan arkadaşlar. Vurduğunuz şeyin yanına atıyor. Mesela buna vurduğumuzda bakın şimdi.
Vurduk ya. Bu nereye gitti bilmiyorum. Çok enteresan. Galiba End'e gitti. Olabilir. Burası ne böyle ya? Bu oraya kadar gitmiş. Baksanıza orada bile lav var arkadaşlar. Mesela ben bunu attığımda bir şey oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Bunun özelliği buymuş. Bu güzelmiş. Çok zararlı bir şey değil ama bu ilk yaptığımız var ya, inanılmaz şekilde zararlıydı. Şimdi burada bir tane çubuğumuz var. Ender gözümüz var. Bir tane de altın bloğumuz var. Etrafa bakalım. Tamam, kimse gelmiyor. Ender gözünü ortaya, alt tarafına bir tane çubuk aldığımızda bize bir tane Structure Sword. Evet arkadaşlar, bu galiba bizim yapıları yapan bir şey. Şimdi ben biraz uzaktan deneyeceğim. Şimdi eğer ben bir moba vurursam, beni End'e veyahut da Nether'a atarsa veyahut da End'deki Nether'daki şeyleri bana atarsa gerçekten güzel olabilir. Şimdi ben burada bir tanesine vursam. Bu ne ya? Baksana şunu. Dur dur, tamam tamam bırak. Yeter, bir tane spawn et. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi enteresan şeyler ile karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz şey spawn oldu. Elytra'nızı falan alabilirsiniz. Mesela diyelim ki bunu vurdunuz. Ne oldu burada? Bir şeyler oldu. Köy çıktı. Vallahi köy çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bir tane köyümüz var. Burada elmas çıkarsa bu videoya like atarsınız aga. Ama bak harbi diyorum, bu videoya like atmazsanız gerçekten üzülürüm. Elmas çıktı, kabul ettiniz. Ben challenge'ı söylediğimde kabul etmeniz lazım arkadaşlar. Bu derece bir challenge'ımız var. Şimdi hemen hızlı bir şekilde sandıkların oraya doğru gidelim. Böyle böyle enteresan enteresan şeyler çıkartabiliyorsunuz. Gerçekten güzelmiş. Ama ilk yaptığımız var ya, inanılmaz güzeldi ya. <laughs> İlk yaptığımız bayağı şeydi. Enteresandı. Şimdi burada camlardan yapılma bir tane kılıcımız var. Bakalım arkadaşlar bu ne işe yarıyormuş. Şimdi bu Invisibility Sword. Evet arkadaşlar, bunu kullandığınızda görünmez oluyorsunuz galiba. Şimdi gel bakalım kedi buraya. Kedi gel buraya. Tamam evet. Kedi görünmez oldu. Nasıl bir şey ya? <gasps> Bir şey değil mi? Şöyle bir şey. Mesela diyelim bir tane Creeper'ı, tamam mı? Öldürmüyorsunuz. Böyle vuruyorsunuz. Creeper görünmez oluyor. Creeper görünmez olduğunda gidiyorsunuz arkadaşlar, arkadaşınızın evinizin ortasına bırakıyorsunuz. Tamam bak mesela buradaki şalkırlara vurduğunuzda. Bakın şalkırlar. Aa, şalkırlar görünmez olunca böyle mi gözüküyor? Vallahi çok değişikmiş arkadaşlar. Ben de ilk defa görünmez şalkır görüyorum. Bunların süreleri falan var mı bilmiyorum ama ben buradan bir uzaklaşayım. Bu köylüye de bir tane vursam fena olmaz. Bu oyun birazcık laglandı, evet. Çok fazla yapı vesaire olduğu için arkadaşlar oyun birazcık laglanıyor. Baksanıza duvar arkasından görebiliyorsunuz. Evet, bunlar geçiciymiş, geliyor. Ha, patladı patladı. Bu da güzelmiş yani, kendinize değil de arkadaşınıza vursanız daha da avantajlı olur arkadaşınız. O yüzden arkadaşınızla denemeyin arkadaşlar bunu. Şimdi burada bir tane çubuk. Damla taş bloğu, bu ne ya? <laughs> Çok değişikmiş arkadaşlar. Damla taş bloğunu alıyorsunuz, tamam mı? Bunu böyle crafting table bıraktıktan sonra Dripstone Sword diye bir şey geldi arkadaşlar. Bakalım bu kılıçla ne yapabileceğiz? Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki bir tane köylümüz var burada. Bu köylüyü hemen bir öldürelim. Öldürebilecek miyiz bilmiyorum ama. Gel bakalım. Sana bir tane vurdum. Ne oldu? Allah! Bir şeyler değişti. Evet gel buraya, gel gel gel. Bir tane vurdum. Öldü bu. Normalde ölmemesi lazım. Bir tane daha köylü. Tamam bakalım arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Allah! Aa, şuna bak. Bir şey diyeceğim. Gerçekten 10 numara değil mi? Bak bak bak. Köylünün üstüne <laughs> ya. Hep senin yüzünden. Düşen bir sarkıt tarafından şişlendi mi? Arkadaşlar bu oyun iyice tehlikeli olmuş. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Bütün sandıkları gösterdim galiba arkadaşlar. Benim bir tane sandığım yok olduysa geçmiş olsun diyelim. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ben şu kılıcı tekrardan denemek istiyorum. Allah, yere attım dur. Şimdi ben bu kılıcı denemek istiyorum ama öncelikle ben birkaç tane Saturation şeyi çıkartayım diyeceğim de bu ne oldu? Bu envanterimde kalınca bile şey oluyor. Yürüyünce arkadaşlar direkt böyle köy falan spamlıyor. Baksanıza bir tane daha köy spamletti. Galiba burası mıydı? Burası mı benim köyüm? Bir dakika bakayım. Ben bu Şey aldım mı? Aldım aldım. Evet arkadaşlar, şurada bir tane yeni bir tane demirci evimiz var. Demirci evinden bakalım. Buradan da elmas çıkarsa çok güzel olur. Bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videoya harbiden like atmazsanız inanılmaz şekilde ayıp edersiniz. Ayıp edersiniz. Şimdi gelelim şeye, bakın arkadaşlar. Mesela diyelim ki ben böyle dolaşıyorum, tamam mı? Sağ tıklayınca bir şey yapınca, vurunca mı bir şey oluyor? Ne oluyor? Bir şey olmuyor ki. Ha, böyle yapsam. Kediye vursam. Tamam. Ne oldu? Evet. Evet. Nether kalesi. Çok büyük bir Nether kalesi olabilir. Evet arkadaşlar. Yarım bir Nether kalesi bulduk. Ben buradan oraya niye atlayamadım? Dur bakalım. Dur bakalım. Şuradan hop hemen yukarı doğru. Şimdi bu görmüş olduğunuz Nether kalesine bakalım. Burada arkadaşlar çok fazla bir şey yok. Normal Nether kalesi. Yani böyle böyle yapılar vesaire çıkıyor. Bu güzel. Ama benim şu Explosion mudur nedir? Onu denemek istediğim bir mob var mı? Aha aha. Ayva yediniz. Vallahi ayva yediniz. Çıkın bakalım. Hadi hadi çıkmanız lazım. Bunlar çıkmıyor ya. Arkadaşlar bizim bunu deneyebileceğim bir tane mob lazım diyecektim. Geronimo. Hadi bakalım. Oy şuna bak. Tamam durun. Allah ölüyorum. Evet arkadaşlar öldüm. Ya bu creeper'lar beni öldürmese iyi olur ya. Ya mesela şimdi arkadaşlar biz hasar aldığımızda da bu görmüş olduğunuz kılıç çalışıyor mu? Onu denemek istiyorum da bize zarar verebilecek bir tane düzgün ama az zarar verebilecek bir tane mob lazım. Ben buraya bir tane Summon Iron Golem. Tamam, Iron Golem spawn ettim. Vurdum. Allah seni kahretmesin, hep senin yüzünden oldu bu. Tamam gel bakalım. Evet. Arkadaşlar şimdi anladım. Bakın. Neyi biliyor musunuz mevzu? Evet şu an birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Ben bu oyunun neden kastığını şimdi anladım. Hala patlıyorlar. Evet arkadaşlar. Oyunu çökerttik. Aferin ters maske. <laughs> Bunu harbiden denemeyin. Tamam tamam sakin. Şunlara bak. Böyle bir şey olabilir mi? Yürüyen ateş, evet. Suyun altında ateş var. Hem yanıp hem sönebilir miyim? Hem yanıp hem sönebilir miyim? Hem yanıp hem söneceğim. Dur bakayım. Vallahi değişik. Suyun altında ateş yakan ilk Minecraft oyuncusu ben olabilirim arkadaşlar. Bakın şu an yanmıyorum ama oyunu bayağı bir mahvettik. Evet. Gerçekten şu anda <laughs> şurada krater falan oluşmuş olması lazım. Bakayım. Şimdi bunun mantığı neymiş biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın burada Michael Jackson yapan şeyler var. Hop hadi bakalım. Çok enteresan. Ne oluyor ya? Beni niye o tarafa doğru attı? Vallahi benim bir suçum yok. Benim bir suçum yok memur bey. Gerçekten arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar herkesi öldürdüm ama ölmedik hala. Mesela diyelim ki burada bir tane Wither var, tamam mı? Bak Wither. Mesela Wither bana vuruyor, tamam mı? Bak mesela görmüş olduğunuz gibi. Evet. Wither'ın normalde ölmesi lazımdı arkadaşlar. Şu anda bir sıkıntı oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? Wither mı ölüyor? Ben anlamadım ki. Arkadaşlar Wither'ın ölmesi bakın aynen. Wither'ı öldürüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Patlata patlata Wither'ı öldürüyor.
Wither birazdan ölecek. Yani bunun mantığı buymuş. Ejderhaya falan vurursanız bundan ejderha ayva yer. Hatta deneyelim sizlerle. Arkadaşlar hala yıldırımlar falan düşmeye başlıyor. Yani ben anlamış değilim. Şimdi hızlı bir şekilde ejderhanın oraya doğru bir gidelim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle böyle böyle. Böyle şöyle böyle. Tamam. Evet, şu anda End'deyiz arkadaşlar. Ender ejderhasını bakalım nasıl öldüreceğiz. Tabii ki bize vurmamaları lazım. Bize vuran ölüyor arkadaşlar. Yani bize vurdu mu ölüm fermanını imzalamış oluyor insanlar. Moblar vesaire fark etmiyor arkadaşlar. Her türlü oyuncuya bunlar böyle bir anda sataşıyor. Şimdi ben ejderhanın aşağı inmesini bekleyeceğim. Tabii ki nasıl inecek bu ya? Bunu nasıl indirebiliriz ki? Arkadaşlar indirmenin yolu bu kodu yazdığınızda görmüş olduğunuz gibi ejderhanın bütün her şeyi patladı. Bunların hepsini arkadaşlar öldürdüğümüz için bu ejderha delendi. Şimdi aşağı doğru inecek. Biz bir tane vuracağız. Gerisini creeperlar vesaire halledecek. Bakalım yapabilecek miyiz ki hala bu ejderha gelmiyor. Evet. Ben burada bir tane daha end geçidi açsam çalışır mı acaba merak ediyorum. <laughs> Çok merak ettim. Dur bakalım. <laughs> Böyle bir şey yapan bir insan var mı bilmiyorum ama bir deneyelim. Ne oldu? Arkadaşlar ejderhayı kesmeden Minecraft'ı bitirdim. Bu video çok değişik. Bir şey diyeceğim. Harbiden ejderhayı kesmeden nasıl bitti? Böyle bir şey var mıydı ya? <laughs> Bir şey diyeceğim, böyle bir şey var mıydı? Böyle bir şey gerçekten var mıydı? Çok merak ediyorum. Nereden geldi aklıma böyle bir şey <laughs> arkadaşlar? Gerçekten çok enteresan şeyler oluyor bu <laughs> videoda. Şimdi ben tekrardan buradan girdim ve oyun mu bitecek? Bir düşünelim, bir düşünelim. Şu an girdim. Ejderha hala duruyor. Ejderhayı kesmeden Minecraft'ı bitirdim. Çok değişik. Vallahi enteresan arkadaşlar. İlk defa ben de böyle bir şey denedim. Oldu. Şimdi ben ejderhayı bir tane vuracağım. Ejderha gel. Ejderha. Ama bizim daha da önemli şeylerimiz var. Ben bu ejderhayı bir tane vurabilir miyim? Dur. Dur abi, öldüreceğim. Aha. Aha oğlum ayva yedin sen. Dur dur dur. Ben değil. Ben değil. Bana değil ya. Bana değil. Ben öldüm ama. Arkadaşlar ejderha galiba. Evet, şu an uzaya doğru gitti. Böyle böyle öldürüyor arkadaşlar. Yani size vuran kim varsa direkt ölüyor. Haberiniz olsun. Böyle ejderhayı vesaire kesebilirsiniz. Zaten ben oyunu bitirdiğim için ejderhayı kesmeyeceğim. Bu sefer canını bağışladım arkadaşlar. Bu da zaten inene kadar sabah olur. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Çok enteresan şeyler oldu. Baksanıza ben buradan indiğimde oyunu bitirdim. Bak tekrardan bitiriyorum. Evet, bir kere bitirebiliyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bu nasıl bir video oldu anlamadım ama ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.